Merhaba arkadaşlar. Bugün biz denizden topladığımız deniz kabuklarını sayacağız. Acaba kaç tane var?
100. Büyük de baş 1, 2, 3, 4,
4, 6. Bakayım kaç tane var?
8, 21, 26.
Arkadaşlar say say bitmiyor ya. Arkadaşlar say say bitmiyor. Çok
1, 2, 2,
3,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17,
19,
18, 17, 16, 15, 14.
Ya bitirdim, bana kalmadı.
13, 12. Dur bir ya, yanlış saydım ben. 1, 2, 3. Arkadaşlar kanalımıza like atmayı neyse.
Bende 17 tane çıktı.
Ben de
Like atın ve beğeni atın.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 13, 14.
Hemen
Ya niye ya? Of!
Arkadaşlar like atın, abone olun.
Neden sessiz?
2,
Bir dakika,
Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Ben kaç topladım biliyor musun?
2.
Ben kaç topladım biliyor musun? 20 topladım.
Ya kafam karışıyor. Bir sus bağırma. Ben bir tane. 1, 2, 3,
2, 4, 6, 8,
5, 6, 7, 8, 8, 9, 10, 11, 12, 3, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23.
23 tane var.
Ben bu kadar topladım.
23 tane var.